Abi şimdi ben şunu anlamadım. Bana net bir anlatır mısın? <laughs> Şimdi cyce diyorsunuz. Ben bir diyorsunuz kripto karbon kurdum diyorsunuz. Tüm dünyaya Avrupa borsası bizi keşfetti. Çin borsası bizi keşfetti. İnşallah Türk borsaları da keşfedir.
Şu anda 14 tane onaylanmış borsa var. Biz girmiyoruz.
Var.
Biz girmiyoruz.
Girmiyorsunuz. Tamam.
Çünkü küçük borsalar, biz girmiyoruz.
Şimdi bir parantez açalım. Cyce nedir abi? Bu yazı dursun arkadaşlar. Görüntü dursun da. Yani insanlar neden cyce alsın? Hedefiniz ne? Amacınız ne abi?
İşte cyce net olarak dünya üzerinde kurulmuş en büyük sosyal proje. İklim değişikliğini hedefleyen, iklim değişikliğini bitirmeyi hedefleyen bir proje.
Tamam.
Bir dijital varlık.
İklim. Peki ne yapacaksınız iklim değişikliğinin bitmesi için?
İklim. Şimdi işte iklim değişikliğine baktığımızda iklim niye bozuluyor baktığımızda karbon salınımı.
Karbon salımı eşittir o.
Hepimiz biliyoruz bunu. Net. Karbon salınımını yapan kim? Suçluyu bulmak lazım. Enerji santralleri.
Evet.
Çünkü dünya verilerine baktığımızda karbon salınımının %71'ini bravo, onsuz da olmaz, nasıl olacak bu iş?
Dünyadaki enerji santralleri. Tabii tabii. Ama onsuz da olmaz. <laughs> Nasıl olacak?
Karbon salınımının %71'ini santraller yapıyor. Kapatalım santralleri.
Tamam.
Kapatamayız.
Kapatamayız.
Lazım. O zaman farklı bir metot, karbon salınımı yapmayan enerji modellerine geçelim. Eyvallah, onlar ne?
Eyvallah.
Güneş, rüzgar, HES, jeotermal, biyokütle, gel git dalgaları ve daha da artıyor bunlar. Bunlar okey, bunlara geçelim diyoruz. Dünya 50 yıldır konuşuyoruz.
Evet.
Hadi çabuk geçelim. Biraz işte Avrupa biraz destekliyor ama niye geçmiyoruz? Geçemiyoruz. Çünkü bunlar rentable değil. Bir kömür, fosil yakıt kadar rentable değil bir iş adamı için. Ben bir iş adamıyım. Yatırım yapacağım, param var, yatırım yapacağım. Gidiyorum kömür madeni. 50 yıllık kömürüm hazır.
Tamam.
Koyacaksın santrali hemen yanına, kepçeyi vuracaksın, kömürü indireceksin. Dünyada kimse seninle rekabet edemeyecek çünkü kömür en ucuzu. Dibinde, yakıtın dibinde riskin yok, sürdürülebilirliğin var. Bu taraf koyduk, bu tarafa döndük. Rüzgar, güneş, HES, bunların her birisinin kendi içinde bazı riskleri var. Ve sürdürülebilirlikleri bunun kadar değil.
Doğal olarak. Biz bunu yapıyoruz diyorsun.
Ama bunu yapmak iyi, dünyaya iyi. Ama bunu yapmak cebe iyi. İş adamı için, iş adamı duygusal değildir. İş adamı kafası bilgisayar gibidir. Ya birdir ya sıfırdır.
Ne güzel.
Net.
Güzel güzel.
Arası yoktur yani. O yüzden iş adamı ne yapıyor? Kömürü seçiyor. Fosil yakıtı seçiyor ve burada devam ediyor. Net. Rakamları görüyoruz. 50 yıldır herkes hadi yapalım hadi yapalım ama %11. Buna farklı bir destekleme mekanizması lazım. Yani bu santralleri, bu güneş ve rüzgar santralleri karlı hale getirmemiz gerekiyor. Öyle bir hale getirmemiz gerekiyor ki iş adamlarını ikna edelim. Bakın çünkü iş adamlarını ikna etmek zorundasınız. Yoksa iş adamlarını ille de sen bu işi yapacaksın diyemezsin. Yatırımcıya diyemezsin.
Diyemezsiniz.
İkna etmek zorundasın.
Diyemezsiniz.
Bunu da kim ikna edecek? Dünya ikna edecek. Hepimiz ikna etmek zorundayız. Bunun için de biz cyce tam bunu yapıyor.
Science yolculuğunuz.
Cyce diyor.
Var mı örneğiniz dünyada sizin gibi böyle bir
Buna benzer birkaç tane daha küçük proje var.
var küçük ama.
Ama şimdi ben sürekli bu örneği veriyorum.
Lütfen.
Altın çok değerli bir materyaldir ama toprağın altındadır. Üstünde toprak vardır.
Evet.
Aşağıda duruyordur.
Evet. Kapalıdır, aşağıdadır.
Belki de 1000 yıldır orada duruyordu. Orada durması onun değerine bir eksiltiyor mu? Yok. Altın altındır orada.
Yükseltiyor. Altını gibi duruyor zaten.
Ama siz altını dışarı çıkarmadığınız sürece, onu dışarı insanların görmesini sağlamadığınız noktasında altın orada duruyor. Yerinde duruyor. Belki 1000 yıldır duruyordu, hala duruyor. Yani bir projenin çok muhteşem olması iyidir ama sonuç değildir. Sonuç değildir.
Hmm.
Yani CYCE gibi bir iki tane daha buna benzer ufak projeler çıkmış ama güçlü değilseniz ve iyi tanıtamazsanız, bütün dünyaya sunamazsanız gene altın madeni gibi aşağıda kalmış olursunuz. Üstünüzde toprak, orada kaldınız. Ya ben şu an durmuyorum.
Evet.
Benim tempomu biliyorsunuz az çok. <laughs> Sierra Leone Cumhurbaşkanı'yla görüştük.
<laughs>
Kazakistan Büyükelçimizle görüştük.
Evet, baktım sosyal medyada.
Yani şu anda çok yoğun bir şekilde görüş.
Ne görüştünüz mesela Cumhurbaşkanlarıyla Afrika'daki?
Mesela ben şu an Merkez Bankası'yla görüşmelere gidiyorum. Ne diyorum Merkez Bankası'na?
Hmm.
Diyorum ki Sayın Cumhurbaşkanım diyorum işte Çırağan'da bir araya geldik.
Evet.
Sierra Leone Cumhurbaşkanımızla. Sayın Cumhurbaşkanım dedim. Projeyi tabii ki anlattık önce. Tanıtımımızı yaptık. Projeyi çok çok beğendiler. Dedik ya siz de buraya bir destekçi olun. Hay hay dedi, nasıl destekçi olayım? Ya şimdi biz tabii ki konuşuyoruz, insanlara anlatıyoruz ama bir Cumhurbaşkanı ve bir Merkez Bankası tutup da bir kamuoyunda ben CYCE projesini çok beğendim, dünyaya çok katkısı var ve ben bunu rezerv olarak kabul ettim. Çok basit bir şey, çok zor bir şey değil.
Evet, çok rahat.
1 milyon dolar, rakam önemli değil. 1 milyon dolarlık, 5 milyon dolarlık, 1 milyar dolarlık yatırım yaptım ve bunu rezerv olarak aldım. Projeye destek olsun diye. Halbuki orada hem o kazanacak, hem proje kazanacak, hem dünya kazanacak.
Herkes kazanacak. Dünya kazanacak tabii.
Yani bunda hep herkes kazandığı için niçin yok diyecek. Şu anda biz oradan Afrika'dan biz en son 2-3 gün önce davetiyemiz geldi. Davetiye mektuplarımız geldi. Bu sefer de oraya gideceğiz.
Hmm.
Görüşmelerimize devam edeceğiz. Gayet güzel gidiyor.
Çalışma yapacaksınız orada. Ne güzel, Türk bir yatırımcı Afrika'da.
Oraya bu sefer Cumhurbaşkanımızı ikna ettik. Ama gidip oradaki Merkez Bankası'nda ikna edeceğiz. Başkanlığı onu da ikna edip ondan sonra da tabii bunlar biraz süreçtir.
Onu da ikna edip tabii.
Çünkü uluslararası görüşmeleri.
Hmm. Evet. Biraz iklime geçelim isterseniz. Söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa.
Yani sayısı, yani şunu söyleyeyim, biz var gücümüzle uğraşıyoruz. Tanıtmaya çalışıyoruz, uluslararası arenada tanıtmaya çalışıyoruz. İşte Elon Musk'a bile dosya gönderdik.
Evet, evet.
Tabii Elon Musk'a bile annesi üzerinden dosya gönderdik. Niye?
Hmm.
Okusun. Çünkü bunu okuduktan sonra ha çok iyi bir fikir. Yani çok iyi bir fikir. Bundan sonrası tanıtım. Bundan sonrası network. İnsanların bunu görmesi, okuması ve biz de buna nasıl katkı sağlarız demesi aslında. Olay bundan ibaret.
Evet.
Yani